Merhaba sevgili kovalar. Mars'ın Terazi burcuna geçmesiyle birlikte değişen enerji dinamikleriyle önümüzdeki süreçte yabancı kültürler, eğitim ve seyahatlere daha fazla motive olabilirsiniz. Çok sayıda kısa ve uzun seyahat yapabilir, akrabalarınızla iletişimi yoğunlaştırabilirsiniz. Bugün on iki Kasım iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay güne yoğun ve derin duygular veriyor. Günlük işlerimizde daha kararlı ve hırslı davranabiliriz. Ancak takıntılı düşünceler ve duygular nedeniyle huzursuz ve gergin de hissedebiliriz. Ay on altı elli beşte Başak burcundaki Mars'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra on yedi on beşte Yay burcuna geçecek. Akşam saatlerinde kendimizi daha iyimser ve keyifli hissetmemiz mümkün. Yabancı kültürlere ait kavramlar ilgi alanımızda olabilir. Enerji gezegenimiz Mars yirmi üç elli beşte Terazi burcuna geçecek. Terazi burcunda zayıf ve zararlı kabul edilen Mars, ilişkiler, ortaklıklar, diplomasi, adalet alanında daha fazla mücadele ve çatışma ortaya çıkarabilir. Mars üç Ocak iki bin on altıya kadar Terazi burcunda kalacak.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil